Evet, hepinize 3. videodan selam olsun arkadaşlar. İnşallah umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. Pek güzel geçebileceğini tahmin etmiyorum. Tabii kiminin hayatı çok iyi giderken çoğunun hayatı da bayağı bir kötü gidişatta bu sıralar. Bunun nedenini az çok hepiniz tahmin edebiliyorsunuzdur. Her neyse, konuyu uzatmadan arkadaşlar girişi yapayım. Çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum bu bölümün. Umarım keyifle seyredersiniz. Bölümün içerisinde çok fazla ayrıntı, çok fazla detay var. Bu detayları yakalayabilirseniz sevinirim. Genie hızlandırmasından tut, Türkiye'nin ekonomisine, Türkiye'nin ekonomisinden çık, oyunun gidişatına kadar her türlü konuda bilgilendirici bir içerik üretmek için elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Siz de bu videoyu güzel ya da faydalı bulduysanız like atıp abone olur. Düşüncelerinizi, yorumlarınızı belirtirseniz, siz de susmazsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi videonun devamını izleyebilirsiniz. Tekrardan teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar 12 saat kalabildik Paramunda. Arkadaş başka birisini aldı yerimize. Müşterisi gelmiş. Olsun, 12 saatlik farmımız. 2 tane buz, bir tane Blatex, bir tane Magic, 576 mana. İşte bunu iki katı olarak hesaplarsanız 5M'de nakit 500'de para gelmiş. Bilginiz olsun. O şekilde değerlendirebilirsiniz. 78 level %22 olduk. 12 saatlik bir süre içerisinde. Bakalım tam gaz devam edeceğiz. Şu düşenleri arkadaş teslim edip yola devam edelim. Evet arkadaşlar, günlük görevimizi alıp tam gaz devam ediyoruz. Herhangi bir aksiyonda kayıt alırım. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, günlük 10K görevimizi, günlük 10x görevimizi tamamladık. Şöyle 20 milyon x'imizi aldık. Laser geldi 20x. Hemen bunu alıp tam gaz devam ediyoruz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, 20x laser görevini de tamamladık. Şöyle birlikte verelim. %24 olduk. Bir tane solar geldi. Hemen onu da şöyle kıralım. Solar Light'ı. Oo. <laughs> Rabbit Pet transfer verdi. Güzel. Bir 10M falan ediyor herhalde bu. Bir bakayım şöyle. Burada bakamıyoruz. Neyse, iyi oldu bunu attı. Sevindim. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Cz chat görevlerine devam ediyoruz. Tam gaz. Şöyle Gusion'un yerini bilmeyenler var abi. Bazen soruyorlar. Bu bulamıyorlar çünkü bunun haritada da şey yok. Hani Aska'dan şu köpeklere indiğinizde hemen tam şurada, bilginiz olsun. Tam gaz devam ediyoruz. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle chat görevinden kafalığımızı da alıyoruz. Geriye kaldı sadece 1, 2, 3 parça. Bakalım chat görevlerine devam.
Evet arkadaşlar, Cold Headed küpelerimizi de alalım şöyle. Bakalım, devam ediyoruz. Yani şu takılar kötüydü arkadaşlar. Şunların gelişi güzel oldu. Yani old takıdan daha iyi bence bu. Mesela Dex 7 veriyor. Health bonus, HP, MP bonus veriyor. Resistance veriyor. Ama şöyle hani defans konusunda dezavantaj yaşıyoruz ama onu da shell'ler karşılıyor diye düşünüyorum. Bakalım, devam ediyoruz tam gaz. Şu iki parçayı da aldıktan sonra daha iyi olacak. Herhangi bir aksiyon olduğunda kayıt alırım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, 10 Diamond hemen burada Haongo slotunun orada. Bunu da göstermiş olayım. 37-38 milyona yakın X vermeye başladı artık. Çok iyi gidiyor. Tam gaz devam ediyoruz. İyi seyirler. Evet, günlük direkt haklarımız sıfırlanmış. Şöyle hemen kaydımız olup sıramızı alalım. 76. sıradayız. Bayağı yoğun bugün. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şöyle götlüğümüzü de alıyoruz. Hayırlı olsun deyip şöyle takalım. Tam gaz devam edelim. Evet arkadaşlar, 9. Daemon'da hemen şu Dodo Camp'tan çıkınca şurada tam koordinatı burası. Bu da 42,5 milyon X veriyor. Gayet güzel. Tam gaz devam ediyoruz. İyi. Evet Joe'lar, geldik. Şimdi göğüslüğümüzü de almaya. Şöyle seçelim, alalım. Takalım bunu da. Arkadaşlar yani bir insanın <laughs> atayla defansı neredeyse aynı olur mu ya? Çok iyi değil mi? Tam gaz devam ediyoruz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şu şekilde Ring of Pendant'ımızı da Dex basılı alıyoruz. Şöyle takıp şunları artık çöpe gönderelim. Tam gaz devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, 8.si de Laiba'nın üzerinde, bilmeyen arkadaşlar için şöyle göstermiş olalım. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle dagger veren beltimizi de alıyoruz. Hayırlı olsun. Şöyle bunun yerine takalım. Tam gaz devam. Evet arkadaşlar, 9. Devil'da burada hemen Uruk Tronları geçtikten sonra Laiba üstünde. Bunu da buradan hızlıca yapabilirsiniz. Tam yol devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Devil 6 Valefar Esland'da Stone Golem'lerin hemen üstünde şöyle kesebilirsiniz. %45 olduk bu arada. 79'a yaklaşıyoruz. Devam. Evet arkadaşlar, 3 drake hakkımızın da en sonuna geldik. Bir tane bile drop atmadı. Bomboş geçti bugün. Sağlık olsun diyelim. Yüzdemiz çok yaklaştı. %94-79 olacağız. Bundan sonra JR'lere gireceğiz. Silver gemlerimizi olabildiğince almaya çalışacağız. Tam gaz devam ediyoruz.
İyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, iki tane MS'miz vardı. Hemen şöyle giriş yaptık. MS'lerde 79 olur muyum diye bakıyorum ama sanmıyorum. Son bir tane kaldı çünkü. Bakalım, devam ediyoruz. Level alırsam gösteririm. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, iki tane MS'mizden de şöyle bitiriyoruz. Level atlayamadık ama çok az kaldı. Bu da boş geçti. Arkadaşlar Draki ve 2 MS de boş. Hiçbir şey alamadık. Olsun, sağlık olsun. Level atlamaya bakalım. Akşam CR'sine gireceğiz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, günlük görevimiz sıfırlandı. Şöyle teslim ediyorum. 99 olduk. Hemen laserları da yapıp level atlamış olacağız. Geliyorum. Evet arkadaşlar, 79 level olduk. Hepinize selam olsun. Şöyle apelerdeyim. Ufaktan yüzde kasmaya çalışıyorum. Bir yarım saat falan kalacağım. Çok fazla değil. Arkadaşlar ben şu an <laughs> konuşurken ekranda bir şey görmüş olabilirsiniz. Ben de ilk başta gördüğümde bayağı bir şaşırdım. Şöyle uslu bir Knight Online oyuncusu olursanız saat bugün ayın 6'sı sabah 9:50 civarlarında buradan geçen o gizemli şeyi görebilirsiniz. Bakın. Bakın. Evet arkadaşlar. Böyle <laughs> böyle gelip gidiyor. Yani ilginç, enteresan. Hoşuma gitti. Şöyle bir kare alayım dedim. Arkadaşın ismini zaten aldık. Korea ile başlıyor. Eğer olur da bir yetkili videoyu izlerse bilgisine tam gaz devam ediyoruz. İyi seyirler. Böyle gelip gelip gidiyor arkadaşlar. Yani ortalama bir yarım saattir buradayım. Arkadaş sürekli uçuyor. Devam ediyorum. Arkadaşlar artık sayılı kalan estant görevlerini bitirmek üzereyim. Şöyle tek başıma yapmaya çalışıyorum. Bakalım hayırlısıyla bir 80 de yapabilirsek ondan sonra farmlar başlayacak. Tam gaz devam ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Merhaba arkadaşlar. Chat görevlerini yaparken arkadaşlar rica ettim. Benim alır mısın? Üstüme gelenleri veririm diye. 40 tane Revenarp istiyordu. Daha 30 taneyi kestik. <laughs> 4 ML attı. 4'ü de bana geldi. Arkadaş şu anda şok oldu. Bunu da böyle göstermek istedim. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, günün 20 milyon XP'lerin görevini tamamladık. Hemen laserları da yapıp devam ediyoruz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, 3 durak hakkımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şöyle 3 tane kırdırmalık shell attı. Herhangi bir weapon falan alamadık bilginize. Tam gaz devam ediyorum. Şu artık 80 olmak istiyorum. İyi seyirler diliyorum. Hemen Draki'den aldığımız 3 parça shell'i kırmak için geldim arkadaşlar. Bir şey çıkacağından değil de işte. Yine de şöyle hızlıca deneyelim. Deko atmadığı için sanırım uzun zamandır deko fiyatları çok yükseldi. Neredeyse 4.5-5'e görmek üzere.
Şöyle bir tane de MS almıştık. Hemen hızlıca ona da girelim. Herhangi bir drop alırsam gösteririm. İyi seyirler. Hadi oğlum be, bir drop at. Pot paramız bile kalmadı ya. Ah ah, niye böyle yapıyorsun oyun? Neyse, bir yerden buluruz. Evet arkadaşlar, tekrardan hepinize selam olsun. Şu anda Shozin'deyiz. Burada ne yapacağız? Bir tane takipçimizin HEPA'ya çevirmemizi istediği. Şöyle göstereyim hemen. Exp Iron Bow ve materyalleri var. Bu itemi HEPA deneyeceğiz arkadaşlar. Şurayı da anlatacağım şimdi. Şöyle bir açalım. 8 tane Refinet, 7 tane Deco, 6 tane Connected, bir tane Exp Iron Bow, 5 tane de Advanced Later. Evet. Umarım geçer arkadaşım için sevinirim, takipçimiz için. Hem de bize içerik olmuş oluyor. Geçmezse de canı sağ olsun dedi. Geçerse de bunu upgrade yapacağız arkadaşlar artı 6'ya kadar. Bakalım hayırlısı. Şöyle çok az bekledik. Bastık. Ve artı 4 aldık. Süper. Gerçekten süper. Bu çok iyi oldu. <laughs> Yani bizim olsa daha iyi olurdu. Nereden baksanız 3 GB'ye yakın, 2.5 GB civarında. Şimdi bunu artı 6'ya da deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar şu item de bizim değil. Şu item ve şu item emanet. Şu ikisi bizim bu söz verdiğim artı 7'ye geçeceğimiz bow'umuz. Şimdi ne olacak? Bu VB'yi biz bastık. Onun kaydını almadım arkadaşlar. Draki'den aldığımız VB 7 oldu. 7 olduktan sonra upgrade'e geçtim. İki tane arkadaşım. Biri bunu, biri de bunu teslim etti. Şimdi bu itemleri şu VB'de bizim basmaya çalışırken hepsi yanarsa eğer kendi itemimi artı 7'ye göndereceğim. Evet, arkadaşımıza da selam olsun. Evet. Şimdi Anvil'dayız arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey yapacağız. Şöyle Anvil'ı alıp gidelim. Şöyle şu itemden başlıyorum.
Şöyle artı <clears throat> 6'ya gönderdik. Pardon, artı 5 oldu. Şöyle şu slotta 6'ya gönderiyoruz. Yandı. Şimdi HEPA'yı gönderiyorum arkadaşlar. Yani bu yaptığımız pek mantıklı bir şey değil ama bunu gönderelim. Güzel. Artı 5'i aldık. Yakmalık alacak paramız da yok arkadaşlar. O yüzden nasıl devam edeceğim bilmiyorum ama şu şekilde VB'yi basıp HEPA'yı artı 6'ya deneyeceğiz. HEPA artı 6 olursa eğer bırakacağız arkadaşlar. Sonra basacağız bunları. Yani şunun da ücretini yakmalık olarak kullandığım için 20M olarak arkadaştan temin edeceğiz bilginize. Yalnız şu VB'mizin 8 olması yok mu? Yani gerçekten old takılarımız bile yok bildiğiniz gibi. Gerçekten bizi bayağı ileriye taşımış olur. Şöyle hazırlandım. Preview dağıtıyorum. Niye bu çardayım arkadaşlar? Ya benim ana çarın şansı çok kötüymüş gibi hissettiriyor. O yüzden bu çara girdim. Yan çarım bu arada. Şu slotta hadi bakalım diyorum. Ne olur gel ya. Evet, yandı. Şurada bu itemi artı 6'ya deniyoruz. Eğer bu da yanarsa arkadaşlar Exp Iron Bow'u sallayacağız. Bu geçerse de büyük ihtimalle skoru atıp arkasına kendi bow'umuzu göndeririz. Hadi oğlum be. Süper. Artı 6 oldu. <laughs> Bizim bow'dan 5 AP daha yüksek ya. Böyle bir şey olamaz. Şimdi skoru gönderiyoruz arkadaşlar. Bu da bizim değil. <clears throat> Bu da 7 olursa bunu basmam artık arkadaşlar. Bu yanarsa bunu 7'ye deneriz.
Evet. Skor 7 oldu. Upgrade'i burada bırakıyoruz arkadaşlar. Yani bence gayet başarılıydı. Hani bunu şu an yollasam %90 ihtimalle yanar. Bu arada Bahtiyar 9 Eagle Eye bastı. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz kendisine. Kralımıza selam olsun. Evet arkadaşlar, burası da bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biz yolumuza devam edeceğiz. Bir sonraki hazırlığımda kendi itemimizi 7'ye atmak için sabırsızlanıyorum. Söz verdim bu itemi artı 7 yapmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Söz vermeseydim eğer, hatta 8 yapacağız dedik. Söz vermeseydim eğer şu anda bu itemi artı 7'ye göndermiştim. Bilginiz olsun. Tam gaz devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, arkadaş Hepa X Iron Bow'u 7'ye denememi istedi. Yani birazcık gözden çıkarılmış bir item. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. VB aldım bir tane artı 1. Şöyle bunu hızlıca basabildiğim yere kadar basacağım. Yandığı yerde Exp Iron Bow'umuzu artı 7'ye deneyeceğiz. Şöyle. Low class'ımız yetmeyebilir. 3. Şöyle 4. Yandı. Evet. Exp Iron Bow'a geldi sıra. Bakalım. Bu artı 7 olursa bırakacağız. Olmazsa arkadaş itemi göndereceğiz. Bizim item de gitmiş olacak. Hadi bakalım Anvil. Yap şovunu. Bu arada arkadaşa selam olsun. Ya hak. İşte bu be. Ben size ne dedim arkadaşlar? Tekten aldık artı 7'mizi. <laughs> Teşekkürler. Evet arkadaşlar, çok iyi oldu. İtemimizi artı 7 yapmış olduk. Şöyle takalım. 121 AP şimdilik bizim için gayet yeterli. Rap basarım büyük ihtimalle. Tam gaz devam. Şunu da teslim edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir tane arkadaşımız beni izleyip oyuna başlamış. Yani tavsiye ediyor musun? Bulaşalım mı? 12 yıldır uğramıyordum diyor. Şimdi ne yapalım diyor yani.
Arkadaşlar şimdi şöyle, geçim sıkıntınız varsa eğer, hani videolarımı izleyen arkadaşlar, oyun oynamayan arkadaşlar için sesleniyorum. Geçim sıkıntınız varsa eğer kesinlikle arkadaşlar yani düşmeyin buna. Çok kısa bir şeye değinmek istiyorum. Bugün kendi bulunduğum 1+1 eve 1800 TL, pardon 1000 yanlış olmasın, 1180 TL elektrik faturası kesildi. Yani 1180 TL ne demek arkadaşlar? Evde sadece 2 tane bilgisayarım, bir tane de klimam çalışıyor. Bir de buzdolabı var. 1180 TL. Yani bu benim kazandığım, ya YouTube zaten buralardan para almıyorum kesinlikle, daha çok küçük bir kanala sahibim. Bu benim kazandığım miktara göre, aldığım aylık ücrete göre çok düşük, yüksek bir meblağ. Yani o yüzden ben bile hani içerik üretmeyi sevmesem bırakmayı düşüneceğim yani. O yüzden sizlere tavsiyem, eğer geçim sorununuz yoksa, hani bir şekilde çarkınız dönüyorsa, hayatınızı idame ettirebiliyorsanız oynayın. Güzel vakit geçirmek için gayet iyi, ideal yani. Ama dediğim gibi sıkıntılarınız varsa, hani kesinlikle geçim sorunlarınız varsa oyuna bulaşmamanızı üstüne basa basa sizlere tavsiye ediyorum. Kusura bakmayın, kafanızı ağrıttım biraz. Bu da benim bu şekilde tavsiyem. Çünkü Türkiye'nin ekonomisi gerçekten hiç iyi değil. Yani ister bunu siyasi anlayın, ister başka bir şekilde anlayın ama hani yakında baba olacağım ama kafamda çok fazla soru işareti var yani. Bu gidişat nereye gidecek? Yani bilmiyorum. Hani yorum sizin, siz de görüyorsunuz zaten olanı biteni. Bakalım hayırlısı olsun diyorum. Tam gaz devam ediyoruz. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, günün sonuncu laser görevini de tamamladık. 20 milyon veren. Hemen şöyle teslim edip %35'e yaklaştık. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, az önce gördüğünüz gibi tekten Heppa's Iron Bow artı 7 bastık. Trina'da kullanmadık. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bakalım 80 olmaya çok az kaldı. Upgrade konusunda şansımız dönmeye başladı arkadaşlar. Bu item arkadaşımın itemi. Kendisiyle bir görüşeyim. Tekrardan ondan sonra seriye devam edeceğiz. Tam gaz devam. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, son 3 tane görevimiz kaldı. Şöyle birini verdim. Hemen ikincisini de alıyorum. Bunları da bitirdiğimizde üstümüzde şöyle göstereyim hemen.
İki tane de MS'miz var. İki tane de Achieve'den MS göstereceğim arkadaşlar. Alması çok basit. O 4 MS'yi de aldığımızda büyük ihtimalle hayırlısıyla 80 olacağız artık. Ben devam ediyorum. Herhangi bir aksiyon olduğunda tekrardan kayıt alırım. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, görevi yaparken şöyle Priest Hacker artı 3 düştü. MP Recovery veriyor. Bu para ediyor mu bir fikrim yok. Yani onun için bir pazara bakarız. Yani 3-5 M bile ediyorsa bizim için güzel olur. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, 4. şeytanda TC'lerin orada Esland'da, bilginize. Şöyle hemen moba alalım. %78 bununla %80'in üzerine çıkmış olacağız. Az kaldı. Tam gaz devam ediyorum. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, 3. şeytan Vassago hemen şu çöldeki göbek noktada, bilginiz olsun. Şöyle kesmeye, yapmaya, biçmeye devam ediyorum. Bakalım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci şeytan da hemen CZ'de, arka tarafta trollerde, bilginize. Evet arkadaşlar, şimdi size alabileceğiniz 2-3 tane Monster Stone var açı görevlerinde. Şuradan File kısmına geliyoruz. Burada arkadaşlar ikinci sayfada, yani genelde şu birincisini yaptığınız için şurada olması gerekiyordu. Evet şu. Genelde Skylar'ın boss'unu kestiğiniz için Bay Zombie'nin kesmemiş olabiliyorsunuz. Çok basit. Genelde burada oluyor. Hemen şöyle şurada. Eğer yapık değilseniz buradan bir tane kendinize MS alabilirsiniz. Şöyle göstereyim hemen. Bakın hop oldu. Girelim hemen alalım. Hemen şuradan. Evet. Hop aldık MS'mizi. Bunu şöyle diğer MS'lerin yanına atalım. Birazdan gireceğiz onlara da. Birkaç tane daha var. Hemen hızlıca onları da göstereceğim. Evet arkadaşlar, yine diğer de File'ın ikinci sayfasında şu ikisini tamamlamanızı istiyor. 1 ve 2. Bir de zaten Gavolt var 100 tane. Ben bunu yapmışım. Hemen 2 tane var, ona bakalım. Şurada. Spoiler var. Bir 80 tane spoiler keseceğim hemen. Buradan da bir MS daha alacağız. Şuradan hemen göstereyim. Hemen kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda bitirdik. Yani maksimum 3 dakika falan sürmüştür. Şöyle bunu da hemen alıp diğerlerinin yanına koyalım. Bir tane daha var arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Hemen geliyorum. Bu arada günlük görevimiz sıfırlanmış. Hemen şöyle 80'e doğru Hızlanalım. Bu arada arkadaşlar görev açılmazsa hemen şuradan buff NPC'sini açıp geri gelin. Anında açılacaktır. Anında açılacaktır. Hemen aldım şöyle 10x görevimi de. Hemen bir onu yapayım. Sonra son MS'yi de göstereyim. Sonra MS'lere de girelim. İnşallah 80 level olalım. Evet arkadaşlar, ilk görevi teslim ediyoruz. Şöyle teslim ettik. İkinci görev 20x çıktı. Onu da alalım, devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle 25 milyon X veren görevi de verdiğimizde 88. Bir de Solar Light alalım. Ne çıktı? Ağaç scroll. Tamamdır. Şu son MS'yi de alalım Achieve'den. Ondan sonra MS'lere girip level atlarız büyük ihtimalle. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, diğer görevde hemen şuradaki Fast and Stupid görevi. Şu ikisini yapmamızı istiyor. Hemen bulayım şöyle. Evet. Orc Slayer 1 ve Orc Slayer 2. Orc Slayer 1'de Uruk Blade 100 tane, Uruk-hai 100 tane. Bunları tamamladım. Orc Slayer 2'de de Uruk Tron var. 46 tane, 100 tane toplamda. 46 oldu. Burada Okçu Tayfa klanına Erasmus arkadaşımıza da teşekkür ediyorum. Aldı sağ olsun. KS'de olmadan hızlı bir şekilde tamamlayıp Monster'ımızı alıp hızlıca Monster'lara girip artık 90 level olacağız. Bu Monster'ları siz de alıp arkadaşlar level'da ya da item konusunda birazcık size yardımcı olabilir. İçinden de bir asas için ya da okçu için bir old takı çıkarsa çok güzel olur. Bakalım, tam gaz devam ediyoruz. Birazdan Monster'ların zaten droplarını göstermiş olacağım. İyi seyirler diliyorum.
Hı hı. Abla tedbirlisin ya. Tedbir alamazsın abla. Ben hafta içi her gün maskeyle bir.
Evet arkadaşlar, sonunda 80 level oluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şöyle görevimizi de teslim ediyoruz.
Evet arkadaşlar, 3. videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ne yaptık? Exp Iron Bow'umuzu artı 7'ye bastık. Onu dediğim gibi söz verdim, artı 8 yapmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Videonun kapanışında size Genie'yi hızlandırmayı göstereceğim. Benim Genie'm olmadığı için arkadaşlar gösteremiyorum ama atak kısmına 1 numaralı yere TS'yi koyup 2 numaraya skill koyduğunuzda efsane bir şekilde atak yapacaktır. Bilginiz olsun. Tek sorunu bilgisayar başındaysanız slota KS geldiğinde kullanın. Bazen makrocular olduğunda Genie ile pek bir şey yapamıyorsunuz. Bilgisayar başında kullanın dememin nedeni birinci numaraya TS koyduğunuzda bildiğiniz üzere Genie'ye de TS basılmıyor normal şartlarda ama buraya koyduğunuzda belki bir saat boyunca hiç TS basmaya çalışmıyor. Zaten basılmıyor da sağ tarafa TS ekranı açılıyor. O açıldığında atak kesiyor bir süre. Yani 5 dakika falan atak kesebiliyor. Hani o açıldığında ESC tuşuna basarsanız o kapandığında tekrar seri seri atak yapmaya bir süre devam ediyor. Bazen bir saat, bazen 10 dakikada bir geliyor. Bilemiyorum ama şu anki Genie'deki atak bug'ı bu şekilde arkadaşlar. Seri şekilde Z alıp seri şekilde atak yapıyor. Bunu da bilgisini vermiş olayım. 4. bölüm ne zaman gelir bir fikrim yok arkadaşlar henüz. Başka planlarım var birkaç günlüğüne. Ama eğer ki videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atıp bu videoyla ilgili görüşlerinizi belirtmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Elimizdeki silahımızı bir nebze de olsa yaptık. İlerleyen bölümlerde 80 level olduk. 3 level 3 arkadaşlar 3 bölümde 80 level'a ulaştık. Elimizdeki silahı biraz da olsa XP Iron Bow artı 7 olarak yaptık. 8 deneyeceğiz ama onun öncesinde birazcık artık farmlara başlayıp farmlardan takıları, ondan sonra mitri sesimizi yapmaya çalışacağız. Bol bol upgrade'in olduğu, bol bol farmın olduğu bir seri olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize şimdilik iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.